Burada cerrahi esnasında genel anestezi altında bir hastamızın göz içerisine antibiyotikli göz kremi sıkılıyor. Bu neden? Çünkü anestezi aldığımızda bütün kaslarımız gevşiyor ve göz kapağımız açılabiliyor. Eğer sürekli açık kalırsa, çünkü biz konuşurken sürekli gözümüzü kırparız ve nemlendiririz. Ama anestezi altında maalesef göz kırpma refleksi de gittiği için göz kuruyor ve işte çeşitli göz problemlerine yol açabiliyor. Tek sebebi bu değil. Bunun dışında yüz, yüzde yapılan cerrahide yüzü batikonla silebiliyoruz. Gözü kapatmakta batikonun göze kaçmasını engelliyor. Bununla ilgili de zaten bir tane duymuşsunuzdur belki, cerrahi sonrasında o batikonun göze kaçması sonrasında göz kapağı ameliyatından sonra göz problemleri olan vakalarla karşılaşıyoruz. O yüzden mutlaka anestezi altında biz bunlara çok dikkat ediyoruz. Gözü nemlendirmek için ve kapatmak bu yapılan şeylerin çok çok önemli bir parçası. Gözü korumamız lazım çünkü göz çok önemli.